Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Sizler Yalı Çapkın'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir bölümdü gerçekten. Geçtiğimiz haftaki bölüm gerçekten bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Ama tabii ki de arkadaşlar artık TV ekranlarından mı izlenmiyor bilinmez. Yalı Çapkını dizisinin reytinglerinde düşüşler devam ediyor. Maalesef ki arkadaşlar cuma günleri birçok yapım biliyorsunuz ekranlarda, özellikle Kızılcık Şerbeti, Arka Sokaklar gibi efsane yapıtlar gerçekten Yalı Çapkını dizisini zorlar oldu. Eskiden arkadaşlar Yalı Çapkını dizisi en üst sıralardaydı finalde. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi ise reytingleri düşüyor. Eski Yalı Çapkını'ndan eser yok diye düşünüyorum. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde umuyoruz ki bu durum bir an önce çözülür ve Yalı Çapkını dizisi eski reytinglerine kavuşur. Yeni bölümde tabii ki de Abidin geçmişin intikamını alacak mı soruları da merak ediliyor. Abidin tabii ki de arkadaşlar intikam için harekete geçecek. Bakalım başına neler gelecek. Efsane bir bölüm yaşanacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.